Peki böyle hazır Angelino'dan bahsetmişken sen de yayının başında aslında bahsettin. Ndombele'den biraz e, artık umut kesildiği şeklinde. E, tabii ki Ndombele noktasında şimdi o bölgeye transferler de yapıldı ama e, verim alınamayan bir oyuncuyla Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan çıkma durumu var. Tabii ki Süper Lig'de şampiyonluk durumu var, Süper Kupası var bu işin. E, Ndombele ile alakalı nasıl bir tutum sergilenir sence?
Valla böyle giderse artık yani bir kendine çeki düzen vermesi gerekiyor çünkü. İstediğini göstermesi gerekiyor Ndombele'nin. Yoksa yönetim zaten sabırlı davranıyor. Teknik heyet onu hazır hale getirmek için sabırlı davranıyor. Hep şundan bahsetmiştik. Antrenman değil ama maç ritmi konusunda eksiği var. Maç oynaması gerekiyor dedik. Okan Hoca bu süreyi verdi. Antalya maçında işte ilk on bir oynadı. Şampiyonlar Ligi maçlarında sonradan oyuna girdi. Zaman zaman fena olmayan görüntüler de sergiledi ama yani böyle artarak gitmesi gereken bir performansı var. Bunu biz henüz Ndombele'den hiç göremedik. O yüzden o isteği görmediği takdirde Galatasaray teknik heyeti artık bence son birkaç şansı kaldı bu arada yani bunu gösterebileceği. Eğer bunu görmezse yönetim ve teknik heyet devre arasında zaten zorunlu bir ya da şarta bağlı da bir satın alma durumu söz konusu değil Ndombele'nin. Sadece bir opsiyon var on beş milyon euroluk. Bu görülmediği takdirde devre arasında karşılıklı el sıkışılıp yollar ayrılabilir. O durumda da açılacak kontenjanla birlikte hem yabancı kontenjanı hem maaş anlamında. Çünkü Ndombele'nin de üç milyon euronun üstünde bir maaşı var. Oradaki kontenjanla yönetim bir hamle yapabilir. Şunu unutmayalım. Biz yaz transfer döneminde bundan hepimizin geç haberi oldu ki Erdem Bey özellikle bunu gizli tutmak istediklerini söylemişti. Galatasaray'ın harcama limitleri konusunda bir sıkıntısı vardı. Özellikle geçen sezonki sponsorluk gelirleri düşük olduğu için Şampiyonlar Ligi geliri kasaya girene kadar bonservisli oyuncu alamıyordu Galatasaray. Şimdi o limitlerde biraz esneme var. Yani en azından bir limiti var Galatasaray'ın. Olası bir Ndombele ayrılığında bir para yatırılıp yani bir yatırım yapılıp ciddi bir transfer yapılabilir. O yüzden orta saha transferi de devre arasında Galatasaray adına gerçekleşebilir. Yani o bölgede belki yaz transfer döneminde en çok konuştuğumuz konuydu. En önemli ihtiyaçtı. Ama istenen düzeyde bir oyuncu kadroya katılamadı. Bunu kabul etmek lazım. Zaten çok somut yani. Geçen seneki oyuncularla Galatasaray orta sahada oynuyor işte. Torreira, Kaan, Kerem'di en kritik maçlarda sahaya çıkan üçlü. Yarın Torreira, Oliveira, Kerem olacak muhtemelen. Geçen sezon devam eden kadro yine sahada olacak gibi. O yüzden devre arasında orta sahaya da ciddi bir hamle yapabilir Galatasaray yönetimi.
Peki hazır Ndombele demişken e, bir konu ki ortamda dolaşıyor, hamburger mevzusu. Biz hep fiziğinden belki bahsediyoruz ama gündeme de böyle zaman zaman haberler çıkıyor. Sen öğrenebildin mi ya da haberin var mı böyle bir konu
ki söz konusu değil. Zaten yani şimdi hiçbir medya kuruluşu ya da bizim mesleğimizi yapan kişiyle, kurumla ilgili bir şey söylemek doğru değil ama mesela İngiltere basınında çıkan haberler burada daha öncesinde gerçekten prestiji olan bir gazetenin şu anda ismini kullanan bir sosyal medya hesabı var. Hadi ismini de söyleyeyim. Fotospor hesabı üzerinden. Genel itibariyle de yayın politikası, zaten bir yayın politikası yok da yani politikası şu olan, böyle bu tip gündeme gelebilecek, etkileşim alabilecek tuhaf şeyler üretip bunun üzerinden bir şey çıkarmaya çalışıyorlar. Bilmiyorum ne yapmaya çalıştıklarını ben bilemem ama bu haber de zaten Fotospor kaynaklı olarak işte İngiltere'de de ilk benim önüme düştüğünde Mirror gazetesinin haberi önüme düştü. Allah Allah dedim yani bu nasıl her, oradan bir kaynak mı falan. İçinde Fotospor'u kaynak göstermişler. Zaten haber metni de çok gerçekten uzak bir metin. Şöyle, Bayern Münih maçı sonrası takım otelinde, e, Galatasaray deplasmana gitmedi ki. İstanbul'da ne takım oteli, maç sonu hangi takım oteli yani? Öyle bir öyle bir süreç yaşanmıyor zaten. Ha, tabii ki insanlar bu kadar detayını bilmek zorunda değil ama biraz da <laughs> sorgulamak lazım okuduğumuz şeyi. Öyle bir şey söz konusu değil. Ndombele'nin problemi kiloyla alakalı değil. En baştan beri bunu anlatmaya çalışıyorum. Ndombele'nin şu anda ciddi bir kilo problemi yok. Galatasaray Sağlık Heyeti de bunu söylüyor. Yani bir problem var da bu fazla kilo problemi değil. Yani Ndombele en iyi döneminde de aşağı yukarı bu kilolardaydı. Yağ oranı aşağı yukarı bu seviyelerdeydi. Ndombele'nin daha çok mental problemleri var. Yani kendini oyuna verme, antrenmanlarda istekli görünme ve çalışma gibi bu tip konularda problem var. Yoksa kilo ile ilgili yani varsa da bir kilo iki kilo fazlası vardır. O da çok önemli bir şey değil. Yani oyununu bu kadar etkileyecek bir şey değil. Dediğim gibi o mental konuları aşma konusunda en azından bir ışık verirse Galatasaray yönetimi biraz daha bekleyebilir.
Peki bir izleyicimiz e, çok da gelmeyen bir soruyu sormuş aslında. Hamza Akman ilk on bir oynar mı? İlk on bir oynamasından çok aslında biz Galatasaray'ın gençlerin ne kadar başarılı olduğunu ve e, geliştiğinde de takımda hiç sırıtmadığını görebiliyoruz ki e, genç oyuncuları da var yine bahsedebileceğimiz, sayabileceğimiz. Sen neler söylersin Hamza Akman hakkında?
Yani Hamza, bir kere şunu söyleyeyim. Hamza için özellikle bu sezon başında böyle çok tuhaf, hiç mesneti olmayan bazı iddialar ortaya atıldı. İşte Ayhan Akman'ın oğlu olduğu için takımda forma giydiği, başka oyunculara haksızlık yapıldığı falan filan gibi. Çok öyle olmadığını gördük. Yani zaten genelde bu tip saçma iddialar, bu tip saçma ithamlar çok kısa zamanda kendi kendini çürütüyor gerçeklerle birlikte ama hala da alıcı buluyor tabii. Onu yapabilecek bir şey yok. Ben hep bunu söylüyorum. Yani böyle çok sanki du- duayen bir isimmiş, elli altmış yaşında insanlara akıl veriyormuş gibi gözükmek istemiyorum ama gerçekten yani bir şey okurken özellikle sosyal medyada gördüğümüz şeyleri Biraz bir mantık süzgecinden geçirmekte fayda var söylenen şeyleri. Oturup otuz saniye düşündüğümüzde genelde çünkü birçok şeyin çok saçma olduğunu görebiliyoruz ama bunlar çok fazla alıcı buluyor ve bunlar üzerinden genelde algılar olguların önüne geçiyor ve insanların da düşünceleri şekilleniyor. İşte Hamza için böyle bir şey vardı. Hep Bayern Münih maçında Hamza'yı gördük U on dokuz maçında. Kendi yaş grubunda, kendi seviyesinde önemli bir oyuncu olduğunu gördük. A takımda zaman zaman idmana çıkıyor ama henüz yani Okan Hoca bu temponun içinde, bu yoğunluğun içinde çok fazla gençlere forma şansı veremiyor. Mesela Kazımcan da genç bir oyuncu. Yani Kazımcan otuz yaşında bir adam değil. Daha yirmi yirmi bir yaşında bir çocuk Bayern Münih maçında direkt olarak ilk on birde oynadı. Buradan teknik heyet eleştirisi çıkmaz bence. Hamza'nın da pozisyonu gereği şimdi biraz daha ofansif orta saha gibi Hamza. E orada şimdi Mertens'i kesemezsiniz. Kerem'e bile zor yer buluyor Okan Hoca şu an. Yani geçen sezonun yıldızı Kerem'e Zaha geldi, Tete geldi, Hakim Ziyech var. İşte Mertens var geride kalan. Bunların arasında Hamza'nın ön, ön plana çıkabilmesi çok kolay değil. Biraz daha zamana ihtiyacı var ama Hamza'nın ben uzun vadede Galatasaray'a gerçekten katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Bizim de